O yüzden gelip burada laf söylemek için ellerinden geleni yapıyorlar ya. Ya ilk önce siz kendinize bakın ya. Siz adam mısınız ki karşınızdaki insanı yargılıyorsunuz? Benim yarım kadar adam olsanız yine neyse. Vallahi billahi. Dilin çok laf yapıyor ha. Yapar tabii. Dili Allah konuşmak için vermiş. İnsanlara şer atmak için değil. Kendini ifade edebiliyorsan, kendini gerçekten haklı olduğunu insanlara söyleyebiliyorsan ne mutlu sana. Teşekkür ederim, sağ olun arkadaşlar. Siz de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Siz de bizler için değerlisiniz. Teşekkür ederim. Allah razı olsun arkadaşlar. Sağ olun. Var var, öyle insanlar var. Yapacak bir şey yok yani. Onlara da artık şey yapacağız. Kale almayacağız. Öyle diyelim. <clears throat> Kendileri gece kulüplerinden çıkmazlar. Efendime söyleyeyim, milletin karısına kızına sataşırlar. Efendim sıkıntı yaratırlar. Gelip burada delikanlı olurlar. Ya bırakın oğlum ya. Sizin gibi ben kaç tane adam gördüm biliyor musunuz? Siz benim yarım olsanız yine öpün başınıza koyun. Klavye delikanlıları. <clears throat> Ben orada hodri meydan demişim. Varsa benimle bir sorun olan, sıkıntısı olan Türkiye Cumhuriyeti'ne seslenmişim. Hanginizde öyle bir cesaret var la? Hanginizde o kadar böyle gerçekten evet ben bunu yapabileceğim diyebilen var? Bizim kimseyle kavgamız yok. Bizim kavgamız şeytanladır. Anlatabiliyor muyum? Çok şükür. Bizi sevenler, sayanlar, değer verenlere sağ olsun, var olsun. Biz herkesi kardeşimiz gibi görürüz, abimiz gibi görürüz, annemiz gibi görürüz, ablamız gibi görürüz. Bizim kimseyle bir işimiz yok çok şükür.